Yavrular bulutta arkadaşlar. Havaların soğumasıyla yeni yeni yükselmeye başladılar. Değerli dostlar, kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar videolara başladık. Yavru almak isteyen dostlar olursa damızlıklardan, yavrulardan arkadaşlar sahiplendireceğim. Haberiniz olsun. Şöyle de göstereyim yavruları. Kuşları da bir çekelim. Uzun zamandır kuşları da çekmiyoruz. Dostlar. Kuşları da bir çekelim. Dediğim gibi kanala hoş geldiniz videomuza. Evet değerli dostlar. Şöyle göstereyim. Diğer kümesimize geçelim. Evet değerli dostlar. Bunları uçurabilirsiniz de arkadaşlar. Değerli dostlar. Bakın buradan da vereceğim kuşlarım var. Hep damızlıklardan vereceğim arkadaşlar. Çok kaliteli kuşlar var. Almak isteyen olursa eş, dost. Yani uzun bir aradan sonra video yaptım. Çok istiyorsunuz. Sahiplendirme yok mu yok mu diye. Alın arkadaşlar size sahiplendirme. Bakın damızlık bunlar erkekler. Ben çift çift yollayacağım eğer almak isteyen olursa. Bunlar da dişiler dostlar. Şimdi bir bölüm daha dişi göstereceğim. Almak isteyen olursa kaçırmasın arkadaşlar, söyleyeyim. Evet değerli dostlar, bunlar da dişileri, o erkeklerin hep hızlılar, turbolar, radarlar. Hiçbirini kaçırmayın arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ederim. Hepsi damızlıklar. Evet arkadaşlar, burada alalardan var. Dumanlılardan var. Almak isteyen olursa arkadaşlar. Bunlar dişileri.
Bunlar erkekleri arkadaşlar. Çaparların. Almak isteyen değerli dostlara sahiplendirme yapacağım arkadaşlar. Dostlar, çikolatalar çok satıldı bu sene. Yani Nuhudiler, Daniler diye adlandırdığımız kuşlar, yanar döner dediğimiz. O yüzden buradan bu sene 3 takım eke vereceğim. Geri kalanını vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü 15-20 takım kaldı. Yaza çünkü yavru isteyen çok oluyor bizden. Damızlıklardan dediğim gibi değerli dostlar bir 3 takım vereceğim çikolatalardan. Elini çabuk tutan alır. Burada yine radarlardan dişi burası hep ala dişiler. Ondan sonra turbo dişiler, hızlı dişiler var. Kar yağdı Araplar var. Çikolatalar yani Araplar. Beyaz da kar yağdılardan. Yani değerli dostlar burada sahiplendirme yapıyorum. Gerçekten kaçırmayın. Çünkü kış ayı çok kuş bakmak zor oluyor benim için de artık. O yüzden böyle bir 60-70 takım daha damızlık yavru sahiplendireceğim değerli dostlar. Yani biliyorsunuz zor bir bakım aşaması oluyor. O yüzden şiddetle tavsiye ederim. Kaçırmayın değerli dostlar. Bak. Gördüğünüz gibi her kuşu sahiplendireceğim. Sadece şu açık miskilerim var. Onları vermeyeceğim. Onları yeni getirttirdim. Şu gördüğünüz. Onlar dışında birçok kuşu değerli dostlar sahiplendiriyorum. Almak isteyen eş dost hiç kaçırmasın. Şiddetle tavsiye ederim. Bura ve ora dişi. Burada da erkekler var hep arkadaşlar. Şöyle videolandırayım. Hep kendi erkeklerimiz zaten. Bir tek nerede o? Ha, şu açık erkek yurt dışına gidecek dişisiyle beraber Murat kardeşime. Onun dışında burada bir de şu gökbenekli erkek var. Bir değerli dostumun bende emaneti. Onun dışındaki bütün kuşları sahiplendireceğim arkadaşlar. Aklınızda olsun. Beğendiğiniz bir de şu açıkları dediğim gibi vermiyorum. Açıkları istemeyin. Onları özel getirdim. Geri kalan bütün kuşları sahiplendiriyorum değerli dostlar. Almak isteyen olursa bir şekilde yardımcı olurum değerli dostlar. Yani iyi kuş arkadaşlar, alın kümeslerinize. Damızlık arayan varsa özellikle. Yavru da var arkadaşlar. Elimizde 10-12 takım bir yavru var. Verebilirim onları. Çünkü sürekli yavru da alıyorum. O yavrulardan da sahiplendirme yaparım. Değerli dostlar. Şöyle göstereyim. Çünkü sürekli yavru alıyoruz arkadaşlar. Bunlar yavru. Anne babalar. Diyorum ya, yani yavru aldığımız için yavru sıkıntısı yok. Şuranın ve şuranın yavruları dün verildi. Burada bir çift yavrumuz var. Yeme düştü, düşecek. Buranın yavrularını dün verdik. Bir çift. Buradan bugün bir çift Antalya'ya gönderdik.
Evet değerli dostlar, almak isteyen olursa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Valla değerli dostlar, şimdi kış ayı geliyor. Uçum zamanı başlıyor. Ben şu an yavru almıyorum. Sadece belli başlı çiftlerden yavru alıyorum. Ama her kuşun eşi belli zaten. Tek tek yazılı. Almak isteyen olursa değerli dostlar, yani yardımcı olurum dediğim gibi. Çünkü damızlık vasfını taşıyan kuşlar hep değerli arkadaşlar. Alın, uçurun kendiniz yavrularını görün. %80, %90'ı zaten damızlık bu kuşların. Çok fazla olduğumu bakım işi de zor oluyor benim için. Yani bir part time bir çocuk geliyor, üniversitede okuyor, yardımcı oluyoruz. Teyze ile amca geliyor. Şimdi temizlik zamanı başlayacak. Tüyden çıkmaya başladı çünkü hayvanlar. Bu hafta herhalde tahminimce burayı 3. süpürüşüm. Bakın. Ne kadar süpürsek de tüy çok fazla oluyor. Ya tüye giren kuş da sağlıklı kuştur. Bunu biliyorsunuz. O yüzden kuşlarımızı koruyoruz. Korumaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Siz değerli dostlar da iyi kuş sahiplenmek istiyorlarsa hiç tereddüt etmeden sahiplendirebilirim arkadaşlar. Evet değerli dostlar, şimdi çok arayıp hazır kuş soran var. Dişi de erkek de kanatları geldi. 10 güne uçarlar. Altındaki yavruları kendi yavrularıdır. İkisine de %100 garanti veririm. Yavrularına da garanti veririm. Uçurdum çünkü. Şu anda da bir yavrusu bize yeni yeni hareketleniyor bunların. Değerli dostlar, hani hazır kuş soran çok olduğu için söylüyorum. Hazır kuş almak isteyen dostlarımız olursa da bu Arap'la dumanlı beneklimiz hazır arkadaşlar. %100 hazır kuşlar. İkisi de yavruluğunda oynadılar. Bu sene birinci yaşındalar. Uçacaklar tekrar. Yavaş yavaş antrenmanlayabilirsiniz. Yerde uçuran arkadaşlar varsa özellikle böyle bir yerde. Yani hani şeyi soran çok. Hani nasıl anlasam, uçan hazır kuşunuz var mı diye. Evet var arkadaşlar. Bunları alıp sizler de uçurabilirsiniz değerli dostlar. O yüzden şimdi hazır hazır diye soruyorsunuz. Ben de size böyle bir iki çakı takım hazır koyacağım. Okey derseniz direkt zaten satışını yaparız arkadaşlar. Sorun yok.
Burada dişi hiç uçmadı arkadaşlar. Beyaz yavrusu var altında. Yavrusuyla beraber göndeririz. Erkek hazır. Kanatları geldi. Uçurup antrenmanlayabilirsiniz değerli dostlar. Bunlar da böyle kuşlar. Yani beyaz da soran oluyor. O yüzden göstereyim dedim. Hazır kuş arkadaşlar. Almak isteyen olursa fiyatı istediğim gibi gelirse veririm dostlarım.
Videoyu kapatacağım. Kuşlarınıza bol bol arkadaşlar C vitamini, D vitamini takviyesi yapın. Biliyorsunuz benim videolarımda 5-6 yıl önce, hatta 7 yıl önce yapmış olduğum şey var. Yani yeni yeni TikTok'larda görüyorum, o videoları yapıyorlar. Herkes kendine bir tabii ki bir bu sosyal medyada bir platform ayarlamaya çalışıyor. 7 yıl önce, 8 yıl önce belki de yapmış olduğum sarımsak, soğan biliyorsunuz arkadaşlar.
İçine sirke, zeytinyağı olmak şartıyla portakal, limon hepsini içine koyarak bir damacanın içerisinde 5 litreden 18 litreye kadar bu şekilde kilogramlarını ayarlayarak doğal antibiyotik yapıyorduk. Sizler de bunlara devam edebilirsiniz. Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü çok sorun oluyor. Bunlar da değerli dostlar erkekler dinleniyorlar. Burada da şimdi 2-3 tane Allah nasip ederse uçacak erkeğimiz var. Bir beyaz erkeğimiz var. Çok güzel. Bir tane gök attım. Arap erkek uçacak arkadaşlar yine. Bir kupaya uçmuştu 2 yaşında. Şu karşıda gördüğünüz Arap erkek. Nasip olursa bu sene de uçacak. Kanatları geldi. Yani 8-9 ağızda yavru büyüttü 2 yaşında. Bu da uçacak. Şimdi dişileri de göstereyim.
Arkadaşlar bunlar da dişileri. Değerli takipçilerimiz.
Buraya erkek attım biraz tecrübe kazansın diye 4-5 tane. Hepsi uçtu, hazır erkekler. Yavru yumurta gördükten sonra nasip olursa uçacaklar hep. Hepsi hazır kuşlarım. Dişiler de var burada 3-4 tane. Evet değerli dostlar. Kanalımıza abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Çok teşekkür ederim ilgi ve alakanıza. Dostlar uzun bir aradan sonra video yaptık. Hep beraber keyifli seyretmeler. Bu sahiplendirmeyi kaçırmayın arkadaşlar.